Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Aralık Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerle Koç Holding'i paylaşacağım arkadaşlar. Koç Holding iki yüz T L'de Cuma günü kapattı. Koç Holding'le alakalı altı aracı kurum hedef fiyat seviyelerini paylaştı. Bunları sizlere aktaracağım. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansallar açıklandıktan sonra altı aracı kurum hedef fiyatlarını açıkladı. Açıklanan hedef fiyatların en düşüğü iki yüz elli dört T L yedi kuruş, en yükseği de üç yüz kırk sekiz T L oldu. altı kurumun ortalaması ise iki yüz seksen yedi T L sekiz kuruş olarak gerçekleşti arkadaşlar. Burada Vakıf Yatırım sekiz Kasım'da hedef fiyat üç yüz üç T L, Deniz Yatırım sekiz Kasım açıklamasında hedef fiyat iki yüz seksen T L, Gedik Yatırım yine sekiz Kasım'da açıklamış. Hedef fiyat iki yüz elli altı T L yirmi altı kuruş. Ziraat Yatırım on iki Kasım'da açıklamış. Hedef fiyat iki yüz elli dört T L yedi kuruş. İntegral Yatırım yirmi bir Kasım'da açıklamış. Hedef fiyat üç yüz kırk sekiz T L. Almus Yatırım'da yirmi iki Kasım'da açıklamış. Hedef fiyat iki yüz seksen beş T L. Burada Koç Holding'de Cuma günü kapanış iki yüz T L arkadaşlar. En yüksek hedef fiyat veren İntegral Yatırım olmuş listede üç yüz kırk sekiz T L. Yani şu anki fiyatlardan üç yüz kırk sekiz T L'ye yüzde yetmiş dört bir potansiyel var. En düşük de burada arkadaşlar Ziraat Yatırım hedef fiyatı iki yüz elli dört T L yedi kuruş. Oraya da son kapanış fiyatından itibaren yüzde yirmi yedi nokta altı bir potansiyel bulunuyor arkadaşlar. Evet, Koç Holding ile alakalı altı kurumun hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sizlerle bilgi paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla.